Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneme kahve yapacağız. Şimdi her şeyi ayarlı, ayarlayacağız. Kahveyi getirdim ben burada. Şöyle şuradan şekerlerimi alayım. Kahve makinesi burada. Kaşığımı alayım. Sonra bardak kaldı. Bardak olarak benim annem için özel bardağım var. Ben aldım annemden. Onu kullanacağım. Bir de onu şu an bulamadım ya. Heh, buldum buldum buldum. Aa, bu değilmiş. Nerede o zaman o? Ha, kesin şurada dur. Bir daha bakmadığım bir yer var. Ha, orada. Bakın hemen göstereyim size. Şunu ben aldım anneme. Su dolduracağım. Makineyle yapıyorum bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen suyu doldurup geliyorum ben. Yeter bu kadar su. Suyumu da döktüm. Böyle görün. Buradan şeker atıyorum. üç şekerli. Açıyorum. Türk kahvesi bu arada. Benim annem Türk kahvesi içiyor. Bir bütün. Bir bütün şu küçükler için oluyor. Bir de yarım atıyorum hemen. Böyle tam kahvenin ay ayarını atıyorum böyle. Son olarak ağzını kapatıyorum. Biraz sert kapattım. Ve karıştırıyorum. Tabii ki biraz karıştırdıktan sonra bırakacağım. İnşallah bir şeyler kırılmamıştır. Sonra bunu yayına koyuyorum. Bir de bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Nerede kız? Biraz daha tutsam böyle. Heh, bakın. İki kere aynaya basıyorum. Yani açma düğmesine. Sonrasında şunu yayına bırakacağım o sırada o olurken. Ben kahve olunca geleceğim. Çünkü yani siz bekletemem. Arkadaşlar ben bir olmasına iki dakika kala geldim. Aslında tabii iki dakikada oluyor. Ben biraz bekledim, hemen geldim. Olmasını sizle görelim. Çünkü çalma sesini duyun siz. Bakın bardağımız da burada duruyor. Sonra bu kamerayı tabletten çekiyorum bu arada. Kamerayı anneme götüreceğim ve annem beni getirirken çekecek. İnşallah dökmem. Çünkü bununla dökersem altında bir şey yok. Bakın bitiyor. Oha lan, iki dakika sürmüş video. Hatta beş dakika sürecek. Birazdan bir pip eder. Sesi gelecek birazdan, bekleyin siz.
Bir pipette hemen alıyorum. Tamam. Bismillah. Böyle döküyorum. Köpüklü dolmuş ya, beceriyorum. Döküyoruz, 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 döküyoruz. Bu biraz soğarken benim bir işim daha var. Onu yapacağım. Gelin size de göstereyim. Şunu şuraya koyayım. Aa, bunu sabitleyecek. Heh, tamam. Şu olur. Ama o çok ağırmış bu da. <clears throat> Gözükecek inşallah. Beni yerime koy. Suyu dolduruyorum. Koy bacım, koy bacım. Anam biraz fazla koydum. Sonra buradan çalkala, çalkala. Sabahtan akşama, akşama. Çalkalıyorum. Sonra buradan elimi sokup funk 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 yapıyorum ve elimi ve döküyorum. Böyle kahve oldu. Zaten olmuştu da. Kuru bir mendille bunu iyicene kuruluyorum. İnşallah bu videoyu küçük kız olan anneler görmez. Neyse görürse görsün, ne yapayım. Tam boşaltmamışım. Halıya dökülüyordu aslında. Boşaltabildiğim şekilde boşaltıyorum. Sonrasında kulbuna kadar kuruluyorum. Sonra bunu yerine koyuyorum. Gelin. İşi gene şunu taşımak. Bu arada ben kıt kıt sesi bundan geliyor. Bunu yerine koyacağım şimdi. Bunu buraya koydum. Gelin şimdi bunu yerine koyalım. Şunu şöyle koyarak bunu çekmeme gerek yok. Şimdi ben iki dakika şunu anneme götüreceğim ve kamerayı çevireceğim. Gelin. Anne! Anne seni görmeyecekleri şekilde yerden al getirdim.
Dur.
Ondan sonra
Bu benim. Ble.
Ya niye biri altı oldu da biri yedi oldu?
Tut. Şöyle tut. Ben sana kahve getirirken video çekiyorum. Sakın kendine doğru çevirme, o yüzden yere, yerde, yere getireyim.
Anne öyle miydi? Öyle, çocuğu aynı öyleydi, zayıf. Ama annesi hamileydi, karnı şişmeye başlamıştı diyor. Onu bilmiyorum ya. Ben yalan konuşmayı bilmiyorum. E, bana anlasın diye almış, yatak diye çocuklarla geliyor bu hoca. Ben torlaktım, buyurun bak dedim. Ondan sonra bana sen ne karışın dedi. Ona dönü getirip bir daha görmedim ben.
Ya diyorsun dört buçuk beş aylık hamile ya.
Ya o kadar farkında değilim dedim ama yani.
Hiç dökmedim bu sefer. Suyun oranını güzel koydum.
Yok o kadar değildi dedim ama sadece teamle vardı. Götürüp getirseydin zaten belli olacaktı dedim.
Ya oğlum boş ver sen.
Ben şüphelendim zaten o planı hazırlamış zaten.
Anneme verdim.
Ya sen çocuğun o zamanki bir anlatır mısın lütfen?
Bir de bol köpüklü
Ya sadece şey dedi, tamam kilo ulaşmaya başladı anladım.
kahveyi yaptık.
Ellerine sağlık.
Karnında
Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.